Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Amnesia Machine for Pigs'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam ediyorum. Bu ne? Burada gene bir şey eksik. Oo. Açıl. Şu biraz sesini açayım. <laughs> Çünkü oyun sesi kısık olduğu için ben duyamıyorum. O yüzden sesini açmam lazım ya. Şura ne? Oo. Bunun şeyi var mı? Var. Şunu çalıştırabiliyoruz mu? Çalışmıyor. Açılmıyor. bin sekiz yüz yirmi sekiz.
Water in his shoes. Always the water, and the sparks of the embers of the wheels.
Hı?
It's too bony! It's too damn bony!
Burada açılmıyor. Lokomotif. Lokomotif ne lan? Hmm. Ay düş. Yemedi. Bu ne? Ne biçim pencere lan bu? Açıl. Kapan. İyi bari burada domuz kafası yok. Şu kapı mı lan orası? Kapanmış diyecektim. Evet, görünürlerde bir şey yok. Bu neyin planı?
These men, Professor, these so-called men of vision, they would shackle the masses to a wheel and turn it till their backs break.
Bunlar da alamıyoruz ha.
All for that opiate, the lure of profit. These fools who lackey them, these priests, these officials, this government. They make pigs of us all.
Eyvah, gene geldik makinalı yere arkadaş.
But what solution, my dear man? How to break a cycle? You cannot simply remove the promise of a better world for these unfortunates.
Eyvah. Bu söndüğüne göre kesin orada bir şey var.
In the workhouses, in the orphanages, the belief in heaven is surely the only succor one can find.
Neredesin?
We do not need to wait. We can bring forth paradise now.
Sönme, sönme.
We can speed the passion. With only a small sacrifice, we can hold the apocalypse.
Allah belanı versin.
With just a small sacrifice, we can free our shackles and deliver them to paradise now.
Ah! Nereye kaçtı lan o? Kaç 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 kaç. Kaç. Lan. Gelme buraya. Şşş, sakın gelme. Açıl açıl.
Bu ne oğlum? Eyvah. Araba geliyor. Oha! Domuz sürüyor lan. Açıl be. Lan açsana. Bak yukarı yapıyorum aşağı oluyor, aşağı yapıyorum yukarı oluyor. Ne biçim iş. Allah belanı versin. Açmasın, aç. Açıl, domuzu yakalayacağım. Ha? Aliye.
Hear me, Mandus. I am compromised. Our contacts must be brief and occasional.
Hı hı. Hı hı.
Beware the wretches who populate this compound.
Evet evet. Tabi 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 tabi.
The way you seek is under the pistons.
Tabi tabi tabi. Hiç.
When you meet the saboteur, you will understand everything.
Tabi. Çama bak amına. Tüh. Bu da aynı. Bozuk. Şu. Bura ne? Şurada ne var? Hep sandalyeler alabiliyoruz. Bunları falan alamıyoruz. Ne biçim bir şey bu ya? Bardak. Neyse aşağı inelim. Kapının acaba anahtarı falan mı olacak? Bu ne? Hiçbir şey. Hiç. Hiçlerle dolu. Sakin. Ne oluyor lan? Lan. Lanet girsin sana. Şura çalışıyor. Ne? Ulan açın lan. Allah belanızı versin sizin. Acaba bunu mu çalıştıracağız lan? Oo. Hay aman. Penumbra'da bu kürekle kömürleri kırabiliyorduk. Bunda niye yok lan? Aha kömür. Hihihi, kömürü. Zınk. Piston aşağı indi. Gelme, istemem gelme. Bu ne? E bu çalışmıyor lan. Gene mi kağıt ya? Gene mi ya? Orası açıl açıl. Ha yanaymış lan. İleri ittiriyorum ben de. Kömür yanıyor. Ee, saat düşmüş. Nereden düştün lan sen?
Balyoz. Bak burası çalışmıyor. Burayı ne yapacağız? Şu kömürleri atacağız içine. Ve bunlar kapat. Evet. Bıdır. Gene çalışmıyor be. Şu kapıdan şu kapıdan gideceğiz herhalde. Evet, orada bir tanesi çalışmıyor. Şu çalışıyor. Şu, kimse gelmesin. Hadi bakayım başka. Şu karşı tarafta var mı? Ne? Evet. Kömür nasıl yanıyor? Hayvan gibi. Sen bunu nasıl kaldırıyorsun da bir de koşturuyorsun lan? Eh. Budur be. Lan! Kafası domuz. Kömürlere var. Resmen şeye yapışmış. Hadi bakayım. Hı adiş. Hı adiş. O. Hı oh yeah. Işıklarımı kapattım lan. Ben niye ışıkları kapattım? Piston aşağı iniyor, çıkıyor. Oo. Ulan şeyin. Ben bir şey diyemedim. Lan. Evet. Aa, vurdun bana biri. Yamuldum bir an. Heh. Hayır. Allah belanızı sizin. Niye kapatıyorsunuz? Ah! Ulan şunu aşağı doğru bir şey iniyor sandım. Allah kahretsin. <laughs> Yarabbim. Tuh! Lan oğlum. Her bir şey gireceğim lafa bir şeyler oluyor. Merhaba. Gel lan. Gel. Gel. Gel amına. Aha. Mimio. Ne diyorum lan ben? Yuhu, geliyor mu? Aa! Geliyor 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 geliyor. Geliyor lan, Allah seni kahretsin lan domuz kafası. Neyin kafasını yaşıyor? Aa! Aa, iki tane. İki tane. Aa! Aa!
Ah! Hayır. Kaç. Olamaz. İki tane birden nereden geldiniz lan? Ulan. Aa. Aa. Oh. Yeah. Ah. Oh. <laughs> Ben böyle kaçarım işte. Böyle kaçarım. Niye açılmıyor lan? Bu arada adamın şaftı kaydı yani. İnşallah onlar arkadan gelmiyorlardır. Evet, böyle mi? Böyle. Böyle gideceğiz ha? Bu ne? Bu ne? Oğlum, ha, burası sanırım son yer bura. Işık. Benim asabımı bozma, biliyorsun değil mi beni? Buranın düğmesi olduğunu. Ha. Oh yeah. Önce şu kapılara bakayım. Hayır, biliyordum. Buraya nasıl ben direkt geldim böyle buldum ya. Oh yeah. Ben nasıl geçtim lan böyle? Hadi bakalım. Uuu, uuu. T. Lan ne oluyor? Lan ne oldu? Ne oldu öyle? Yamuldu. Açmayacağım, açma kapıyı, açma kendine gelene kadar. Kapat kapat ha. Ha? Kendine geldi. Evet. Evet arkadaşlar, burada bitiriyorum videoyu. Başka bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ananı aa.